Ben de mi kayda girsem bu maç?
Ne yapıyorsun sikerim?
Ya ananı sopanı.
Bir sakin ol.
Ya salak gitti demir yolunu nereye döşedi ya.
Oğlum dur ya.
Kıramadım ananız.
Ha ben harbi götünü s**eyim ya.
Bizi.
Ya alırız burada.
Sıkıntı yok, gol yemedik. Ha.
Var mı?
Var. Colt'un hiperi ultisi var, her şey var.
Bunda
Kanka oyun kasıyor niye? 248 tam vurdu bana.
Kanka elimden geleni yap.
Sol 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 Adonis sol koş.
Geliyorum. Ultili atayım mı?
Koş koş koş.
Ultili atıyorum. Attım.
Gel.
Geldim. Vallahi çok iyiyiz be. Aksesuarı öldüm.
Kanka. Ya o.
GG.
Ver.
Beni. Komşularımın arası çok iyi oynadım ama.
Hayırlı olsun. 1'e 6 gitmişsin çöp.
Adamları öldür. Oğlum yanlışlıkla takımdan çıktı direkt. Bak aynı taktiği yapacaklar.
Bit kırdım.
Kanka ama.
2 oldu aynı şey yapıyor mu scared ya.
Kanka. Ne yap?
Hadi bak adamın kalesini de kırıyorum. Heh, bak buraya atınca niye kırılmıyor hepsi o yani. At.
Ya ulti at artık. O mu***dumun bilgisayarı.
Vuruşum yok. Topu bana at.
Al ananın o.
Anasını.
Öldü bir.
Bu ne?
Bekleyin ya bekleyin, bir vuruş ultim var.
Nasıl gol lan? Öldü. Mal boş ulti attı yani.
Dünyayı dojladım.
Çıkamaz ki onlar. Gel sikeri sağ bomboş.
Bunlar niye çıkamıyor kanka Meg varken? Ha dönüşmemiş.
Dönüşmemiş. Ananız. Al şu canı git gol at ya.
Beyler koşun.
Topu ben atacağım.
Nereden vurdu bana?
Dümdüz koş tamam mı? Onun.
Açılsın ya. Biz uzatmalardayız zaten.
Gel sadece. Eski telefonum bu kadar kasmıyordu.
Ya. Çok uykum var.
Oyun kasmıyor sonunda.
Oğlum.
Ya şaka mısın?
Adamları öldürmeye oynuyor şöyle komplarda yoksa ya.
Öldüm ben.
Yok ölmedim.
Benim yapış yapış. Niye bir işe yaramaz? Maxis şöyle bir işe yaramaz. Aa Spike.
Nice nice.
Snipe mı? Kim attı oğlum?
Semih abi mi?
<laughs> Ne alakalı Semih abi. Bu ne oğlum?
Mustafa herhalde.
Yok kupaları yüksek.
Kanka dikkat et.
Bir saattir hemen de bunlar.
Bir öne, bir öne, bir öne.
Bir tek sana vursun aynen öyle. Bir de ulti var.
Prim orada.
Yallah.
Önümde kal. Gol.
Blizzard mı lan bu acaba?
Yok oğlum. Bu kadar hızlı değil. Ama o El Dragon Verdos oynuyordu. Gol.
Güzel.
Sıkıntı BTV. Soldan koşun. Hasarları yetmiyor. Brawl Stars'ın CEO'su, Meteor. Bunlar kim oğlum?
Dümdüz oynasak yeneriz.
Şöyle yapacağım ben. Oha.
Kanka diğerini de sıktım da.
Ama acele ettiniz. Cam basacaktım az.
Ben acele etmedim oğlum. Normal oynadım.
Biri var.
Cam basacağım.
Boşa gitti ya. Gol. Spirit. <laughs> Spirit topu
Doğmuş gibi.
Kanka
aldığında adamları sıkmayı unutma kanka. Senden tek ricam bu.
He?
Boş ver sen oyununu oyna.
Biraz bekle.
114 cam
Can
Biraz bekle.
basıyorum.
bas, can bas ya.
Biraz bekle canım olsun.
Dolmuyor işte. Dolmuyor, anlamıyor musun?
Sana demiyorum oğlum, adı ediyorum.
Gökestar dedi yeşil.
Gerçi türeme olan Joker'dir. Eski Joker'den geç.
Yeşili tanıyorum ya. Yeşil River'daki çocuk galiba. Aynen. Yeşil iyi ya. Yeşili seviyorum. Ne yapıyor oğlum bu?
Yardım edin. Mike sana bekletiyor. Mike sana bekletiyor. Düz koş. Ha.
Taşı pırlantaya mı karşı? Özgüveni tavan eksik afili.
Helal lan.
Gol gol. Atamadı demek ki yememişiz. Sıkıntı yok. Değil mi? Duvar kırılmıyormuş. <laughs>
<laughs>
Anasını sene sağ sol kırılıyor, üst kırılmıyor.
Hadi beyler kazanıyoruz. Snipe snipe yok.
Adam. Var oğlum nasıl yok?
Var mı? <laughs> Oha.
Oros.
Şerefsiz. <laughs>
Bizi izliyor.
Oros.
Helal lan. Helal lan Skelet.
Bir tane de golü ben atayım, anasını satayım.
Harbi ilk defa gol atıyor adam. Ver de ben atayım 35 maçım. Allah'ın belası.
Oha, gümüş 2 bayrağını yaptım.
35 su tu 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 tu.
Kara tren.
Elinize sağlık beyler.
Eyvallah beyler.
Hadi ben gidiyorum.
Bay bay.
Bay bay. Takım alın lan. <laughs>
Artık dükkanıma asil karambit geldi.
Hayra geldi.
Antiler.
Ultim yok. Beyler ulti aldım da.
Hadi be.
Kanka Oriko. Sağdan bastık bastık. Kır.
Ha? Hadi be. Solda olduğunu bilsek bir şansımız vardı.
Oynamayın, duvara sıkıyor adam zaten. Çok mu istedim Maze'i? Gol. Keşke kayıtta olsaydım ya. Geri zekalı. Bu arkadaş kendini biliyor. Sana selam olsun. Geri zekalı orası. Kale önünde alırsam alırım da yani. Hız basman lazım. Bir vuruş kaldı zaten.
Kıracağım önümüzü. Taret atarsa çıkamayız.
Bekle ben Surge'den kesin alırım. Şeyden. Gale'den aldım. Tamam ya, maç bitti zaten ben ulti alınca. <laughs> Hiçbir şey yapamadım ki.
<laughs>
<laughs> Hiçbir şey yapamadım. Ne 1350 maymun. Sir.
Hayırlı olsun abi.
Adonis'e like'ı basıyorum.
Ana 3 maçta kafanı
Elinize sağlık beyler.
yerim.
Bundan önce Stu'yu yaptım. Stu'nun da videosu gelecek. Hatta bundan önce gelmiştir muhtemelen. Hadi Allah'a emanet beyler, ben gidiyorum.
Kanka Chester.
Aa Chester ben de gram beğenmiyorum bu arada.
Aa, Chester çok iyi bu arada.
Kanka neyi kötü ama? 80 taşa daha iyi bir kostüm söyle ya.
Harbi daha iyi bir kostüm yok.
Taşa söyleyeyim aga.
Yani direkt Frank kostümü.
Bak Davun abi.
Direkt.
Patates Squeak.